Herkese merhaba. Hala çarşamba akşamındayız. Geçen hafta bir ara verme durumum oldu. Sağlık sebepleri diyelim. Bayağı bu kadar kötü olmamıştım çok uzun zamandır, yani öyle söyleyeyim. Tam da işte güneş tutulması gününde. Şaşırdık mı? Hayır. <laughs> Salı akşamı itibariyle başlayan işte mide bağırsak tam olarak o bölge, hani kök çakra, sakral ve özellikle 3. çakra bölge ağırlığında tam da güneşimin olduğu noktada diyebilirim. Ben de bir tutulma yaşadım. Çünkü dedi ki bana sistem, önceliğin sen olmadığın sürece sağlığın, well-being'in, o dengen, o şirazen kayıp da sen başka alanlarla oyalandığın noktada, önceliğinmişçesine zannedip davrandığın noktada tekrar bedenin sana kendini hatırlatıyor. Ruhun sana tekrar varoluşunu hatırlatıyor. Keyif almayı unuttuğunu, sağlığına ehemmiyet göstermediğini sana hatırlatıyor. Dolayısıyla bir alaşağı etti beni. Şükürler olsun. Yani tekamül hızlı, iyileşmek de hızlı. Fakat şeyi hatırlıyorum, yani ofisten çıkarken dedim ki yani inşallah arabaya kusup burada böyle kusmuğumda boğulup ondan sonra trafikte ne yapacağımı şaşırıp burada dedim böyle beyin kanaması geçirip ölmeyeyim yani falan. Çünkü böyle paralize oldum falan. Tabii ki şu an biraz egzajere ediyorum ama çok korkunçtu yani. Ondan sonra böyle ağlaya ağlaya eve gittim falan. Hani ne olur Allah'ım eve yetişeyim, söz bir daha yapmayacağım falan. Ondan sonra eve geldim. Tabii ki fena bir akşam. Ondan sonra ertesi güne tek, nasıl diyeyim, ertesi güne tabii ki korkunç şekilde sirayet ediyor falan. Tam olarak Perşembe akşamına kadar, valiz hazırlamaya başlayana kadar devam etti. Ve o kadar enteresan bir dönem oluyor ki gerçekten önceliğin sadece sen oluyorsun. İşin olamıyor bile çünkü çıkamıyorsun kendi bedeninin dışına, yani o ihtiyaçlarının dışına. İşte ağrıysa ağrı, acıysa acı, bulantıysa bulantı. Ondan sonra yorgunluk, uyku falan. 12 saat shutdown, kesintisiz uyuyorum falan böyle ve ilaçsız tabii ki. Dolayısıyla o işte son Yani Koç terazi aksının vuruşunu yedim diyebilirim yani. Tekrar bir hizalandım, şükürler olsun. Ama zaten kendimi bir hacı dönemine sokmuştum işte keşiflerce. Hem yol alarak gerçekten pratikte de yol alarak işte seyahat ve benzeri eğitimle, seyahatle, bir yandan hastalığın şifasıyla. Çünkü hastalık bir şifa biliyorsunuz. Hastane değil şifahane. Ve odağım o kadar kendimdeydi ki gerçekten şunu da gördüm. Hani birilerine böyle enerji akıtıyoruz falan. O güzel, saf, temiz enerjimizi. Bunu da böyle söyleyip hani kendimizi kurban rolüne de sokmayalım. Hepimizin birbirimize hizmeti var nihayetinde. Hani hep benim onu sevdiğim şekliyle beni sevsin ya da benim onu sevdiğim kadarıyla beni sevsin. No. Böyle bir dünya yok yani, böyle bir ticaret yok, böyle bir al gülüm ver gülüm durumu yok. Sen kalbin kadar sev, sen elindekiler kadar hizmette ol. Gerisi karşının kendi sorumluluğu ve kendi kabı yani. Ne kadar verebiliyorsa, sana veremediği için sen vermeyi kesmeyeceksin. Ya da sana çok daha fazlasını verebildiği için sen yine mahcup hissetmeyeceksin falan. Çünkü herkes elinden gelenin en iyisini yapmak üzere kalbiyle buradaysa gerisi muhasebe ve muhasebeci değiliz. Bu bir şirket değil yani. O yüzden bunu hatırladım ve şöyle bir durum oldu. Bir böyle eski crush mı denir ona bilmiyorum. Ne demek doğru olur. Saygısızlık da etmek istemiyorum ama birinin doğum gününü kutlama niyetim vardı. Öyle. Arkadan Sezen çalıyor yolda. İşte biz o gün tükeneceğiz. Neyse Allah Allah manidar mı bu diyeceğim ama değil ya falan. <laughs> Neyse. Dedim ki doğum günümü kutlasam, kutlamasam falan. Akşam o kadar aklımdan çıktı. Yani gün içerisinde kendinle uğraşırken işte o yaptığın küçücük kafandaki minik planlar, ne zaman kutlayayım, nasıl kutlayayım derken bir bakıyorsun kutlayamayacak kadar unutup gidiliyor falan. Sonra ertesi gün geç oluyor. Zaten aklına bile gelmiyor. 2 gün sonra geliyor. Bir bakıyorsun sistem seni olman gereken yere getiriyor. Yapman gerekene itiyor ya da yapmaman gerekenden alıkoyuyor falan. Ve diyorum ki tekrar enerjini kendine çek Dilara. Çünkü belli ki savuruyorsun, boşa harcıyorsun filan. Yani böyle şeyle başladı.
Dersler böyle vura vura gelmeye başladı falan. Ve işte bu tutulma dönemini burada geçirmek istemiyorum demiştim malum. Ve literally hac sürecine devam ettim. Yani hani Vatikan'a gitmek <laughs> dahil diyebilecek kadar. Tabii ki konu böyle değil, böyle yani elle tutulur şeylere takılmadan devam ettim sürece. O kadar dişil enerjide kalabildiğim, böyle onu tekrar deneyimlediğim, özlediğim, bütün bedenimle, ruhumla gerçekten anda olup lezzetle böyle aşkın şehrinde aşkla kalabilmek. Dolayısıyla sonsuz servis aldığım, yani arkadaşlarım ayrı, tanıdığım tanımadığım herkes, gerçekten bir satıcı abla dahil, işte hediyelerce bir süreç falan, çok lezzetli, çok nezaketli, sanat ve aşk dolu diyebileceğim bir nokta. Yani insanın hani ruhunun doyması ya o hac aslında. Kendine doğru giderken o ihtiyaçlarını görüp onları karşılama şefkatinde olmak ve kendimi bir borç gibiydi sanıyorum. Ve bunu aslında günlük hayata da adapte edebilmek. İşte 2 ay sonraya bilet alıp o 2 ayı bekleyip oradaki bir haftada yaşamak değil bu. Bu ritüeli günümüze çekmek. Ya ben bugün işten erken çıktım mesela. Hani <laughs> kulağa çok cringe gelecek bunu söylemek ama hani tuhaf daha doğrusu. Çünkü dedim ki evinde olman gerekiyor, biraz dinlenmen gerekiyor falan ve bunu hak ediyorsun. Devam edebilmen için gerçekten dinleniyor da olman gerekiyor ve böyle hani motor yanacak aksi türlü. İşte yandığı geçen hafta gerçekten burnout oldum yani filan. Ve o alanda nasıl act edildiğini deneyimlediğin noktada bunu gündelik hayatında da taşıyorsun. Dolayısıyla orası bir rehearsal alanı oluyor senin için, bir ön deneme oluyor. Al onu ve günlük hayatına adapte et aslında. Dolayısıyla burada işte kimi bunu daha çok doğada yapabilir, kimi daha çok sanatla iç içe yapabilir, kimi daha sessizlikte yapabilir, kimi daha kalabalıkta yapabilir. Bu neyse yani herkesin metodu kendine, ben bilmiyorum bunu tabii ki. Senin, sizin özelinizde bu konu nasıl işliyor ama bu da bir keşif zaten. Belki aklına 5 tane fikir gelecek ve bunlardan bir tanesi en çok sana uyacak ve artık onun üstüne gideceksin. Ve belki 10 sene sonra zaten o da değişecek. İşte 4. şıkka bu sefer yürüyor olacaksın falan. Olayın keyfi de bu. Yani hep aynı şeyi yaptığın noktada zaten gelişmiyorsun, genişlemiyorsun, deneyimlemiyorsun. Tadına alıştığın bir şey ve kokusuna alıştığın bir şey. Hani kendi parfümün gibi. Üçüncü kullanımdan sonra kendi parfümünü duymaman gibi bir şey. Ta ki yeni şişeye başlayana kadar falan.
O yüzden hep bir deneyim yani. Hep bir açık olma, hep bir o sınırlarını yumuşatıp o sınırları marifet görmeme, ben buyum, ben şuyum falan değil. Gerçekten hak edişlerin için, kendin için ve tüm sistem için hizmette olmak. Yani bunu bir hizmet olarak görmek, bir tüketim değil, bir aslında gerçekten genişleme metodu olarak kullanmak ve aldığın o deneyimi de tekrar servisin için kullanıyor olmak aslında. Çok farklı yerlerde titreşmek üzere bulunmaya çalıştım elimden geldiğince. Aklıma gelip süre yettiğince ve şakasız bazı yerlere yetişemedim mesela. Yani işte bugünün diyor seansı bitti, bilet geçti, ıvır zıvır, aa diyorsun. Okey, sen daha buraya gitmeye hazır değilsin demek ki. Dolayısıyla çok farklı yerlere gidiyorum. İşte bundan kaç, belki 7 sene önce falan üstünde çalıştığım Medici ailesi üzerine işte onların evini ziyaret etme fırsatım oldu. Ve inanılmaz bir aile tabii ki. İşte 15. 16. yüzyıldan, ondan sonra astroloji, tarot, işte mitoloji, felsefe, sanat, din ve şu an bütün kurumların <laughs> fonlanması üzerine bir hikayenin köklendiği bir aile diyelim yani falan. Dolayısıyla saygımız sonsuz. Onlar da bir hizmette. Rengi ne olursa olsun hizmetin. Ve ziyaretten sonra tekrar böyle şehre geri döndüm yürürken bloktan bir döndüm ve bir tarotçu falan. Yani Türkiye'de çok fazla kendim dışında baktığım bir şey değil. Fakat orada bir abi vardı diyelim. Yarım saat falan oturdum onunla sohbet edip işte katkılarını almaya da çok açıktım açıkçası ve aynı şeyi söylüyordu yani enerjini kendine toplayıp birilerini beslemeye bırak artık şeklinde şurayla beslemekten bahsediyor. Bu arada eterik olarak gerçekten her düşündüğün adamı besliyorsun yani bu da bir gerçek. Tantra bunu kara büyü olarak kullanabiliyor bile. Sadece zihinsel değil, hani bütün bedenindeki enerjiyi birine aktarma niyetiyle. Bunu pozitifte de negatifte de kullanabiliyorsun gerçekten.
Çünkü odağını kendinden çektiğin an işte merkezin kayıyor ve artık ne o ilişki sağlıklı bir hale geliyor, ne gerçekten sen oradan karşılıklı bir mutualist ilişki yaratıyorsun falan. Tamamen parazite dönmüş bir şey. Diyeceğim yani peş peşe gelen bu dışarıdan tesadüf senin hayatında da bir mucize olan o eş zamanlılıklar, bunların böyle peş peşe olması böyle ziplenmiş bir süreç. İnşallah bunun hayrı artık bundan sonrasına hepimize, buralara böyle anlaşılması adına son bir belki mucize paylaşabilirim. Kalanı da artık bende kalsın izninizle. Bunu da arkadaşlarım bildiği için rahatlıkla söylemek istiyorum. Gwynethpaltrow diye bir aktrist ablamız var malum ve kadını ben aslında filmlerinden bilmiyorum. Yani hani örnek veriyorum bir Julia Roberts ya da bir işte kimse bugün o Hollywood yıldızı o dönemden o abladan daha çok tanıyorum bu saydığım insanları diyelim. O jenerasyonun ablaları olarak ve bu kadını özellikle bilmemin sebebi Netflix'te bir belgesel serisini sunuyor olmasıyla daha çok böyle ilgimi çekti falan. Ve çok özür dilerim, şeyin adını unuttum programın. Ama hikayenin özü şu. Kadın bir takım şifa metotlarını kendi deneyip bunları anlatıyor, bunları sunuyor. Aslında deneyimlerini aktarıyor. Tıpkı benim burada şu an başlattığım bir hikaye gibi. Bunu uluslararası platformda çok farklı nasyonlara eş zamanlı sunma fırsatına sahip. Gerçekten enerjisi böyle çok melek gibi hani süzülüyor denirdi ya. Çok aslında naif ve nazik böyle süzülen de bir kadındı. O kadar enteresan ki akşam yemeğinde karşılaştık. Yetmedi. Sabah kahvaltıda bir daha. Yani İstanbul'da arkadaşlarımla görüşüp karşılaşamıyorum <laughs> yeri geliyor ve koca şehirde bu kadınla iki kere peş peşe karşılaşmak çok benim özümde manidardı açıkçası. Ve tam da tarotçu abiyle konuşmaya başladığım belki konuların üstüne de böyle gelince akşam yemekte falan. Ailesi çok güzel, işte müthiş böyle Yunan heykeli gibi bir eşi var yanında falan, kendinden genç, yakışıklı bir abi. E, Evini falan gezdirmişti bir sefer. Böyle full hamam, işte ıslak alan kullanımı sonsuz. <laughs> Keyifli de bir ev. Gerçekten kendine hizmet ediyor ve o hizmeti de güzellikle başkalarına da aktaran falan. Böyle çok humble bir kadın. Nasıl diyeyim? Alçak gönüllü de yani belli ki. Çok öyle de görünüyordu falan. Enerjisi çok temiz geldi gerçekten. Onu görmek de çok iyi hissettirdi açıkçası. Ve daha niceleri, öyle söyleyeyim. Bir de tatilimizin, seyahatimizin diyelim mottosu tutto passa. Her şey geçer. Her şeyin geçiciliği. İşte bizim hani Doğu coğrafyasında anicca dediğimiz değişkenlik, geçicilik yasası falan. Onu da çokça hazmedip deneyimlediğim günler olduğu için sanırım bu Doğu Roma, işte Bizantin, post-Bizantin coğrafya noktalarını bir araya getirdim açıkçası. İşte Trabzon, Atina, Roma falan. Bir İstanbul doğumlu olarak diyelim. Bir tane bir yer var aslında. Bir tek o aklımda kaldı. Onu da merak ediyorum. Bolonya'da Trabzon Sokağı var. Babam için yapmak istiyorum galiba oraya gitmek. Böyle iyi hissedebilirim gibi falan. Ve hani cümlenin sonu noktası olabilir o benim için. Böyle bir seyahat bütünü çünkü o. Şu an gözlüğün filtresinin rengi değişti. O bir gerçek. Aynısını diliyorum. Yaparsanız olur çünkü. Sadece niyet etmek önemli. Şimdi Koç Dolunay'ı da gelecek. Belki orada başlatma enerjisini kullanmak güzel olabilir. İyi bir güç olabilir yani. Tatlış bir itici güç. Kime söylediğimi hatırlamıyorum. Şu an o hızlanma sürecinin %90'ını belki tamamladık. Geriye artık bir %10 daha belki artar ve ondan sonra üst limiti görürüz noktasında. İnşallah 2025 kısmetiyle, bereketiyle geliyor. Hak edişleriyle daha da. Bu dönemlerde şifa olsun hepimize. Benden ne aktıysa helal olsun. Çok öpüyorum. Selamlar, hoşça kalın.